Yeni videomuzdan hepinize selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben ne yapıyorum bugün? Sabahtan beri sadece süpürge yaptım. Bugün bir halsizlik, bir böyle elim kolum ağrıyor. Bugün hiçbir şey yapasım yok. Sabahtan beri hiçbir şey yapmadım. Hatta bugün hep uyudum. Uyandım. Şimdi e, pazara bile gitmedim yani, öyle söyleyeyim. Dün köyden getirmiş olduğum ıspanaklarım vardı. Biliyorsunuz sizlerle birlikte toplamıştık. O ıspanaklarımı da ben biliyorsunuz poşeti böyle güzelce doldurmuştum. Bayağı bir doldurmuştum. Hatta e, çok fazla almıştım. Belki kameradan hani siz bile izlerken demişsinizdir bu kadar ıspanağı ne yapacak diye. O ıspanaklardan bana sadece bunlar kaldı. Şöyle göstereyim. üç ya da dört kök falan çıkarttım.
Böyle ancak.
Şimdi bunları ıspanaklı pasta yapacağım. Şöyle tenceremde haşlayacağım. Suyunu süzeceğim. Sonra da onu püre haline getirip e, rondodan geçirebilirsiniz. Püre haline getirip sonra da onunla bir su bardağı püreyle, ıspanak püresiyle güzel bir pasta hazırlayacağım. Şöyle ıspanaklarımı yıkadım. Birazını tencereme aldım. Bunun içerisine biraz da su katacağım da. Şöyle biraz içerisine su katıyorum. Yeterli. Biraz da suyu çıkar zaten. Bunu şimdi ateşe alıyorum. Şöyle burada da Ecrin su makarna yapmış kendisine. <laughs> Bugün akşam yemeği bile yapamadım, düşünün. Niye böyle halsiz kaldım ben de bilmiyorum. Aslında böyle çok nadir yani böyle hissederim kendimi. Bunun makarnasını da süzeyim vereyim. Bu çocuklar yesin makarnasını. Bugün de böyle olsun. Babası zaten işte Feridun e, dörtte gidiyor. O yüzden e, hani akşam yemeği yapmasam da olur kendimize. Kendime de şey yapacağım. Şu kalan ıspanaklarımı bunları yani bunları kavuracağım. Şey nasıl yaparım bilmiyorum. E, kahvaltı tarzı bir şeyler kendime de koyacağım. Çay yapacağım. Öyle düşündüm. Bu akşam da böyle olsun bakalım. Çocuklar makarna yer. Ben de bunu yerim. Aslında bugün size şey yapacaktım. Kuzu kapama. Ee, onu da artık yarın yaparım. Dediğim gibi bugün hiçbir şey yapasım gelmedi. Böyle çocuklara falan da dedim bir ziyafet olsun.
Evet, ben
Ben ıspanaklı pasta için malzemelerimi aldım. Şöyle bir adet, pardon iki adet yumurta ve bir su bardağı kadar şekerimi kabıma aldım. Hiçbir şekilde ölçü kullanmıyorum şu anda. Sadece e, yani malzemeleri kafama göre ayarladım. Böyle birer çay bardağı süt, bir çay bardağı da sıvı yağ aldım. Şöyle aldığı kadar un ekleyeceğim. Ve e, ıspanak püresi şöyle dolu dolu bir su bardağı geldi. Ispanak pürem de var. Onları e, tam yapacaktım ki e, tam yapacaktım ki bir baktım.
Ee, evde kabartma tozu kalmamış. Hemen Ecrin'i şimdi markete yolladım. O marketten gelinceye kadar ben de dedim şöyle ıspanaklarımı kavurayım. Bunu da çayım da demlendi zaten. E, çayım demlendi. Ispanaklarımı da kavurayım. Bir akşam yemeği kahvaltı tarzı olsun bugün de diye düşündüm. Öyle kendime kahvaltılık tarzı e, bir şeyler hazırlıyorum. Çocuklar makarna yediler. Onlar bekleyemeyeceğini düş- e, söylediler ve makarna yaptı Ecrin Su kendine. Ecrin Su zaten aç kalmıyor. Kendisi giriyor mutfağa, ne can isterse yapıyor, yiyor. Aç kalmıyor yani, her şeyi biliyor o konuda. Yemek konusunda bir sıkıntımız yok. Şöyle ıspanağım kavruldu. İçerisine bir adet şöyle büyük boy, büyük boy bir adet yumurtamızı katalım bakalım. Yumurtamızı kattık. Tuzunu atmıştım zaten. Yağı tuzu vardı. Şöyle bir karıştıralım. Öyle bakalım. Bu kepçe de ne kadar büyük. Bunu kayınvalide vermişti bana. Diğer kepçelerimi de köye götürdüm. Buraya kepçe takımı almam lazım. Hazır. Çayım da hazır. Ben de böyle olsun bakalım bu akşam da. Ecrin Su nerede kaldı acaba? Bugün balkonum yıkanacaktı. Balkonu falan yıkayamadım. Kuşlar da batırıyor. Sardunyalarım artık şöyle açacaklar. Bunlar turuncu açıyor. Bakın bu da açacak. Sardunyalarımız açmak üzere. Bunları balkona çıkarttım. Piknik alanı yine dolu. Çok sesler geliyor. Yine çoluk çocuk bakın. Kalabalık yani. Bakalım bir gün de oraya gidelim sizlerle birlikte. Ya kahvaltı yapalım oraya. Evden bir şeyler hazırlayalım. Geçen gün arkadaşım diyordu sizin orada bir gün piknik yapalım. Poğaça börek yapalım, çıkalım orada çayla oturalım diyordu. Eşim bugün arabayla gitmedi. O bugün e, kız kardeşimin eşine araba almaya gittiler. Ona araba almışlar. Aman. Kız kardeşimin eşine araba aldılar. Yenice'ye gittiler. Oradan geldiler. E, hava da güzel olduğu için motorla gitti eşim işe. Motorla gitmiş yani daha doğrusu. Ablan gelemedi mi boş?
Az kaldı.
Az kaldı. Bu da saçını hiç toplatmıyor arkadaşlar. Saçlar salınacakmış. Kestireceğiz ama saçları bir de küpe taktıracağım kızıma.
Ne zaman?
Hı?
Ne zaman?
Ne zaman mı?
Hı?
İşte bir ara bakalım ne zaman ineceğiz çarşıya, o zaman ne zaman inersek. Yürü, salonu topladın mı? Salon çok dağınık. Toplamadın mı? Hı?
Ablamla toplu bana.
Ablanla dağıtmadın ki, tek başına dağıttın. Bunu hala alamadım bir saksıya ya. Tesbih çiçeğim bir de meva oynuyor. Bak kurumaya başlamış Mevoş. Tesbih çiçeğini ellemişsin, bak buraları kuruyor. Bak şu çiçekleri şuraları kurumuş. Neden elliyorsun bunu? Hı?
E, ablam beni götürmediği için.
Bakın burada da bir çiçek var arkadaşlar. Bu çiçek nasıl biliyor musunuz? Ee, bakın patlamış yeni yeni ee, şey saksıya olmaya başlamış. Kışın tamamen gidiyor, ölüyor. Yazın da böyle artık dibinde böyle kökleri mi kalıyor bilmiyorum. Yazın da böyle yeşeriyor. Şu. Şu sukulent değil. O sukulentleri de oraya gömdüm ama ondan bahsetmiyorum şu. Bakın nasıl patlamış. Tekrar su veriyorum ben de. Bir tane de öbür tarafta domates bitmiş bakın. Bir de şöyle şu minik saksının içerisine de fesleğen tohumu atmıştım. Bir tanecik çıkmış bakalım. Bir sürü tohum attım ama bir tanecik çıkmış. İnşallah tekrar sonradan bir tane daha çıksa iki tane yeter bana. Gerçi bir tane çıksa bile ben onu biraz dallanınca böyle bir budak kırıp suya bırakıyorum. Yani fesleğenin normal budağını açıver ablana. Mesela diyelim fesleğen şöyle bir dal kırıyorsun. Onu suya suda beklettiğin zaman birkaç gün içerisinde basamadın değil mi?
Bastım bastım bunu.
Birkaç gün içerisinde bastın mı?
Kırmızıya bastım.
Birkaç gün içerisinde o fesleğen dal budak salıyor. Ee, şey oluyor. Yani tekrar başka bir saksıya ekebiliyorsun. Yani bir kök olsa bile yeterli bence benim için. Ben gerisini <laughs> hallediyorum. Öyle arkadaşlar bakalım. Neyse Ecrin su geldi. Ben pastamı yaparken tekrar sizlerle kameramı açacağım. Arkadaşlar o zaman hemen benim evde pek kabartma tozu durmadığı için dolapta da hep e, şekerli vanilin kalmış. Hatta bir tane de ondan çıkartayım. Kabartma tozu kalmamış dolapta. Vanilya kalmış şöyle. Bir paket de ondan çıkartayım. Şöyle ben hemen e, öncelikle yumurta ve şekerimi güzelce çırpayım. Evet, şöyle kameramı sizlere açtım. Biraz da karanlık, akşam üzeri olduğu için biraz da karanlık çıkıyor ama artık idare edin. Şöyle ben e, bugün hiç kamera karşısına geçesim yok. Hiç kamera karşısına geçme modum yok.
Bu daha güzel çilekli. Evet, bu daha kötü değil mi?
Evet. Şöyle bir paket vanilya, bir paket de şöyle bıçakla hemen açayım. Hep onlu onlu alıyorum ben bu kabartma tozunu falan ama çok fazla tatlı tuzlu yapılınca kalmıyor.
Anne, ben bunu sevmedim.
Annem sevmediysen yeme. Neden aldırdın sevmedin de?
Bana verebilirsin.
Ablana ver. <laughs> Dışarı çıkın çocuklar. Şöyle kabartma tozu ve vanilya da kattıktan sonra şöyle göz kararı unumuzu katıyorum. Biraz yavaş yavaş katıyorum. Şöyle bir karıştıralım bakalım yeterli mi? Şöyle hepsini kattım. Hepsi ne kadar diye soracak olursanız bir buçuk su bardağı kadar. Evet, ıspanaklı pastamızın şöyle kek hamuru hazır. Güzelce altını yağlamış olduğum büyük bir tepsime ıspanaklı e, harcımı döküyorum. Ispanaklı kek harcımı döküyorum. Sonra fırınımı şu anda çalıştırdım. Bakalım fırın ısınsın. Bunu pişirip geliyorum. Sonra kremasını hazırlarken yine sizlerle buluşalım. Şöyle arka balkonumda çamaşırlar vardı. Onları topladım. Şöyle size de kuş seslerini bir çekeyim istedim. Gün batımı. Şöyle. Heh. Şöyle netledi. Şöyle akşam oldu artık. Akşam ezanı falan okundu ama şu kuşların cıvıltılarını duyuyor musunuz? Ee, bir gün sizlerle şuraya gidelim. Orada şey var böyle ee, çay kahve içmeye gidelim sizlerle oraya. Ben arkadaşları diyeyim, bir gün de orada çekim yapalım. Ee, orada ben daha önce çalışmıştım. Daha önce de söylemiştim zaten. Yani şeyi çok güzel. Böyle doğayla iç içe ya. Manzarası falan çok güzel. Öyle yani. Sizlerle birlikte oraya konağa gidelim. Kuş sesleri.
Çorapları da toplayayım. Şunları da toplayayım, çamaşırlarımı. Allah, düşürdüm yere. Bu balkonum da yıkanacak. Size şöyle bir güzel bir gece videosu açayım dedim. Çok hoşuma gitti böyle kuşların sesleri. Şöyle gecenin kızıllığı. Öyle bakın. Masamın üzerine şöyle kremamı, kremamın kıvamı bu şekilde. Kremamızı şöyle aldık. Kremamı aldım arkadaşlar. dört su bardağı e, sütle hazırlamış olduğum kremamı aldım. Şöyle ıspanaklı kekimiz de böyle hazır. İnce kek oldu arkadaşlar. Daha doğrusu ince kek derken hani kalın kekti. Ben ortadan ikiye kestim. Şimdi onları sizlerle birlikte güzel bir pasta hazırlayalım bakalım. Sonuç nasıl olacak? Evet. Kameramı aldım ve sizlerin karşısına geçtim. Bu arada kız kardeşim mesaj atmış neden gelmediniz diye. Yani bazen bir yere gidesim olmuyor. <laughs> Buradan da cevaplıyorum. Gerçekten hani bazen insan hani çünkü şimdi çocukları hazırla, kendin hazırlan, Ecrin hazırlansın, evden çık yürü git gel. Bana daha çok zahmet geliyor. Ve daha şu anda evde de işlerim var gördüğünüz gibi. Video çekmeye <laughs> çalışıyorum ve videomu düzenleyebilirsem bu gece paylaşmayı düşünüyorum. Videolarım hep geç saatlere kalıyor çünkü geç çekim yaptığım için, bir de o gün içerisinde paylaşma paylaşmayı düşündüğüm için biraz geç saate kalabiliyor. Şöyle kremamı kenara aldım. Bizim çocuklara kalsa hep gezelim yani. Hatta hiç eve girmeyelim. Şöyle şöyle kesiyorum kekimi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kesmiş olduğum parçaları böyle, neden çıkmıyor? Ay, burası olmadı ya. Neyse şöyle bir tane daha alayım.
Böyle şimdi önce şöyle biraz keseyim. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Ay inşallah sonuçta güzel olur da. Şöyle şu tarafını kesmemiş. Heh. Şimdi şöyle kesiyorum yuvarlaklar halinde. Şöyle kalan aralarındakileri de arasındaki kekleri de böyle şöyle minik minik parçalar haline getiriyorum. Onları bulacağım çünkü kenarlarını. Şöyle kek parçacıkları yapıyorum. Böyle yavaş yavaş hazırlıyorum. Bak korkutuyor kardeşini bak. Kardeşini korkutuyor, ondan sonra kardeşi gece uyumuyor. Korkuyor. Şöyle arasına krema koyuyorum arkadaşlar. Bu arada kremamı çok yaptım. <laughs> Kalanları dedim tabaklara boşaltırım. Sütün hepsini kullandım. Şöyle güzelce yaydırmış olduğum kremayı böyle. Ecrin kardeşini neden korkutuyorsun?
Ay çok komikti.
Merak sus. Seni niye korkutuyor ablan?
Korkutmadım ki, çok komikti.
Beni sinir etti arkadaşlar. Küçük çocuk beni üzmüyor, büyük çocuk üzdüğü kadar. Bu kadar da net konuşuyorum. Küçük çocuk beni asla üzmüyor Mevasel. Asla. Otur kızım oturuyor, kalk kızım kalkıyor. Yatıyor, az önce kendi kendine uyuyakalmış. Bu geliyor. Kardeşini korkut bakalım. Kardeşini şu... elini tutma bakalım bir yere giderken. Şöyle arkadaşlar. Tatlımız şu şekilde. Şöyle sonra keke bandırıyorum. Yani bu şekilde oluyor. Tekrar bir kez daha deneyeceğim. Şöyle arasına bol bol krema. Krema da çok sıcak olduğu için çok fazla bol da koyamıyorum. Çünkü e, şey elime gelirse yanacak elim. O yüzden.
Allah çok sıcak. Şöyle üzerini kapatıyorum. Ve buradaki keklere şöyle batırıyorum. Etrafını böyle keklerle kaplatıyorum. Böyle. Şöyle şöyle keklerle kaplatıyorum. Kekler de bugün yapışmayacağı tuttu. <laughs> Şöyle elimle kendim hallediyorum yani. Gelin bohçası gibi bir şey oldu. Evet, şöyle arkadaşlar ıspanaklı pastamı <laughs> hazırlıyorum ama ortalığı biraz dağıttım mecburen. Çünkü kekleri buraya koyduğum için kekler de ister istemez oraya kırıntıları oldu. E, kalan şekil e, kalanları da kenarlarındaki kalanları da şöyle rendeledim. Ufak ufak rendeledim. Şimdi nasıl yapıyorum? Bakın şurada yapmıştım. Hemen sizlerle birlikte devamını yapalım bakalım. Krema koyuyorum arkadaşlar arasına. Biraz daha koyayım hatta bol bol kremalı olsun. Şöyle üzerinde başka bir şey, e, şeyle e, kapatıp şöyle buraya buluyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle size de göstereyim. Ay çok güzel oldu Mevoş. Bakın arkadaşlar böyle oluyor. Biraz şimdi döküldü ama şöyle. Heh. Şöyle mis gibi. Evet, şimdi tekrardan hazırlamaya devam ediyorum. Şöyle kremamı bol miktarda ortasına koydum. Meva'ya da bir tabağa koydum. Meva Asel de oradan tabaktan puding yiyor. Şöyle üzerini kapatıyorum arkadaşlar. Keklere bandırıyorum ki güzel şekli olsun diye. Şöyle oluyor. Şimdi birazdan size detaylı göstereceğim. Komşumun tabağını hazırladım arkadaşlar. Üzerine de ne koyacağım? Şöyle pasta süsü.
Şöyle sizlerle de paylaşmış oldum. Ecrin Su, hemen bunu Fatma ablana ver gel. Yani ıspanak sevenler için. Kızım bir geri git. Allah Allah. Ispanak sevenler için şöyle sizlerle de tarifimi paylaşmış oldum. Şöyle bir göstereyim hemen size de. Mevoş al bakayım. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Yeni yeni videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.